Hey selam, ben Musti Oyun Kralı ve bugün beraber Minecraft'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Musti'nin dünyası girin. Yorumlara bazı arkadaşlarımız yazmış ki iki katlı ev yap demişler. Şimdi itiraf edeceğim. Ben en son köye taşındığımda en son neredeydim ben, bir dakika. Şu Iron Golem'i öldüresim geliyor ama. Öldüreceğim hatta. Sandığı bırak. Benim eski evim nerede? Telefonun oynamak çok zor bu Minecraft ya. Hem zor, kontrolleri zor. Bilgisayardan da bu her şey kolay ya. Minecraft oyunu. Buraya ne olmuş böyle? Buraya su basmış. Evet köylü, seni kurtarmıyor. Köylü demek ki sen burada bir şey yapıyorsun, öyle mi? Demek ki sen sucusun. Sucukçu. <laughs> Orada takasçı var. Deve suyun içinde süzülüyor. Merhaba. Sana bilen mi? Sahibinizi öldüreyim mi? Aslında şöyle kılıcı alsam yaparım ama. Git git git. Burası maden. Sen kimsin la? Eski evimi bulamıyorum. Evimi çalmışlar. Nerede bu eski ev? Yukarıda mıydı acaba? Ya neyse. Ben o evi pek sevmedim. Sonra dedim ben yeni eve taşınayım. Yeni ev yapayım, taşınayım dedim. Ve karşınızda eser. İki katlı bir eser. <laughs> Kardeşim. Başka kapıya, biz Müslümanız. Kanka evin sahibi benim yani. Zil çalacaksan yani. Faturayı mı ödemeye geldin? İstiyorsun. Ha baba kardeşim, hadi evine. İstek kabul etmiyorum. <laughs> Evimizin içi böyle. Yatak, fırın. Şöyle bir şeyimiz var. Bazı eşyaları şuraya koyayım ben.
Yünler gitsin. Yok, yünler kalsın kalsın yünler. Çünkü nedir? Her an yüne ihtiyacımız olabilir. Şu gereksiz şeyleri bir atalım. Üstümüz bir çuvalmaktan bir kurtulsun. Bak. Aa, hazır şu koyun etimiz falan filan varken yapalım şu işi. Nerede fırın? Ha, fırından gelmişken şu etleri pişirelim. Sonra birazcık daha kömür almaya çıkalım. Anam. Sahibinizin içinden geçeyim mi? He, istiyorsunuz mu? Bir dakika bir dakika. Takasında neler var onlara bak. Gel, gel, gel. Kankam. Takas tuşu çıkıyor ama. Hı? Takas tuşu çıkıyor ama ben basana kadar gidiyor. Aga sen bir kazıkçı olmalısın. Ben o kadar zümrütü nereden bulayım? Zümrüt elmastan 25 kat daha değerli. Yalan değil bu. Yanımızda crafting table var mı? Tamam, var. Çubuğumuz var mı? Çubuk yok. Çubuğumuz da var, tamam. Güzel. Demir kazmamız kırılırsa geçmiş olsun. Taş kazma yapmak zorunda kalırız. Ben azıcık meşale yapacağım. Heh, iki katlı evim. Buraya merdiven dizdim. Burası şey yaptım. Arkadaşlar inanmayacağız ama 3 gündür bu köylü burada yani. Bir türlü çıkmadı. Ben de dedim madem burada kalacaksın, gittim. Köylüye yatak yaptım. Artık istediği zaman burada uyuyor. Günün 24 saatin 24 saatin 24 saatini balkonda geçiriyor. Öyle biri. Ama ben meşale yapacağım. Ha, pardon, yanlış. Heh.
Var mı meşalemiz? Tamam, meşalemiz yün yerine koy. Artık madene çıkmak için uğraşıyoruz. Bakın tüm köylüler yatıyor. Yukarıdaki köylünün adı Mahmut'muş. Mahmut nerede bakayım? Mahmut iyi geceler. Hadi bay bay. Mahmut'a iyi geceler. Mahmut bir şey mi oldu? Bir ses geldi ama. Şöyle balkondan bir inceleyeyim. Aga be, develer orada kalmış. Hadi Mahmut iyi geceler kanka. Bugün Mahmut'un yatağında yattım. Yakınlarda canavar var, uyuyamaz. Tamam anladım. Mahmut'un yatağında yatamam. Halımı bozuldu, halım bozuldu. Yetişin komşular. He, pişmiş bifteğimizi alalım. Şimdi de koyun etlerini koyalım. Sonra kapıya zombi dayanmış. İyi geceler. <laughs> Ben ne yaptım az önce? Geldi adam, kapıyı açtım. Selamünaleyküm. Çat çat çat. Bir dakika, Mahmut'a günaydın diyelim. Mahmut bir balkon aç. Günaydın Mahmut. Kaç yılından beri Mahmut? Kaç yılından beri buradasın? Mahmut seni evden kovayım mı? Git. Bunu kimse görmedi. Değil mi? Evet. Bunu kimse görmedi. Kesinlikle ben Mahmut'u öldürmedim. Kesinlikle ben Mahmut'u öldürmedim ve Mahmut'un arkadaşı beni dövmeye gelmedi. Ben bunların içinden geçmedim. Şimdi madene gidiyoruz. Tabii bir şey bulabileceğiz tabii ki. Sanki bir şey bulacağız. Kaç gündür kazıyorum ama hiçbir şey bulamıyorum. Kırılıyor mu? Aa, suya düştüm. Neyse. Çıkacağım. Çıkacağım. Aa, baloncuk bitiyor. Baloncuk, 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 baloncuk. Oo, ikinci Mahmut.
Oğlum çıkamıyor. <laughs> Çıkacağım. Aga buna Warden'ın mekanına mı geldik, bu ses ne? Köylü maalesef orada ölmek zorundasın. Kaderinde varmış. Ama her yer deniz var ya. Ben her yeri kazdım. Deniz çıktı. Kazmaya elveda diyeceğiz galiba. Evet kazma, uzun zamandır bizi idare ettin. Seni fakir bir demirciden buldum. Ama şimdi ölüyorsun. Evet öldü. Dediğim gibi. Crafting tablemizi <laughs> alalım. Şuraya da koyalım, evet. Şimdi taşlarımız var. İki tane yapalım. Şimdi kırılır mırılır falan. Vallahi hiç uğraşamam. Bu işleri baltayla yapıyorduk. Acilen benim demir bulmam gerekiyor. Yoksa bu işi başaramam. Benim demir bulmam gerekiyor. Kırık taş, belki buralarda demir olabilir. Anam yanlış şey yaptım. Bana demir lazım ki kendime demir bir kazma yapayım. Ana ana. Acaba yeraltı evi mi yapsam? Evet, iki tane evim olabilir. Yeraltı evi yapabilirim. Mahmut öldüğüne göre Mahmut'un yatağını alır ve yeraltı evine yerleştirebilirim. Bu muhteşem bir fikir. Bu da Mahmut'a ceza olur. Bu madene çıkmayı hiç sevmiyorum desem yalan olmaz.
Bir dakika. Yanımda yün var. Tahta da var. Akşam olursa falan filan yatak yapabilirim. Bu madenimizden de çıkalım artık. Şuradan gelmiştim galiba. Evet. Şurada crafting table'ımız vardı. Nerede o? Hı? Crafting table'ımız nerede bizim? Bakayım. He, buradaymış. Tamam. Şimdi çıkabiliriz. Akşam olmuş mu? Şöyle bakıyorum da akşam olmamış. O yüzden maden kazmaya devam ki. Ben ne kadar da şanssızım ya. Şimdi önüme elmas çıksa ben şanssızım diyeceğim. Neden diye sormayın çünkü taş kazmam var. Ben çok şanslıyım. Demir. Bir tane daha demir. Bir tane daha yok mu? Yok. Bakayım. Hı. Kazanım şöyle. Bakayım mı? Tamam. İlerleyelim.